T R yedi yirmi dörtten Adem Yavuz Arslan'ın yazısı. Kamala Harris rövanşı aldı ama... Eğer Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayları Kamala Harris ile Donald Trump arasındaki televizyon tartışmasına bir maç gibi bakarsak kazananın Harris olduğunu söyleyebiliriz. Skor tabelası kesinlikle Demokrat Parti adayı Kamala Harris lehine. Ancak iş bu kadar basit ve tek düze değil. Çünkü gelişigüzel konuşan ve bir buçuk saatlik yayında onlarca hilaf-ı hakikat iddiada bulunan Donald Trump'a inanan ve ona oy verecek milyonlarca Amerikalı var. Bence dün gece asıl düşünülmesi gereken konu buydu. Durumun vahametine bakar mısınız? Birkaç ay sonra Beyaz Saray'da oturma ihtimali olan Trump, C N N doğrulama servisine göre otuz üç kez yalan söyledi. Mesela mültecilerin Ohio'da kedi ve köpekleri yediğini iddia etti. Bunun yalan olduğunu yetkililer açıkladı ama kimin umurunda? Trump söyleyip geçti. Nasıl olacağını açıklamadı ama demokratların doğumdan sonra da kürtaj yapacağını iddia etti. Harris'i Marksist olarak tanımlayan Trump, Abdül diye bir Taliban liderinden bahsetti ve onu aradığını anlattı. Taliban'ın Abdül diye bir lideri olmadığı için herkes Google'da kim bu Abdül araştırmasına girişti. Trump daha önce olduğu gibi yine göçmenleri suçladı. Harris'in seçilmesi halinde İsrail'in iki yıl içinde tarihten silineceğini iddia etti. Kendisinin başkanlığı halinde Ukrayna Savaşı'nı bitireceğini, Hamas'ın İsrail'e saldıramayacağını ve Çin'i birkaç yıl içerisinde bertaraf edeceğini iddia etti. Trump ilginç bir şekilde tüm tartışma boyunca Kamala Harris'in yüzüne bir kez olsun bakmadı. Harris sağlı sollu yüklenince de öfkelendi. Harris gelecek planlarından bahsettikçe Trump geçmişe dair başlıklar açtı ve Biden yönetiminin icraatlarına daldı. Bu noktada şunu not etmekte fayda var. Biden'ın bir önceki tartışmadan sonra çekilmesi Trump'ın tüm oyun planını bozdu. Kampanyasını Biden'ın yaşı ve gafları üzerine kuran Trump, Harris'e karşı söylem geliştiremiyor. Eski bir savcı olan Harris ise dersine daha iyi çalışmış, daha derli toplu ve sinirlerine daha hakim gözüktü. Tartışmanın moderatörleri David Muir ve Linsey Davis iyi iş çıkardı. Özellikle Trump'ın gerçek olmayan açıklamalarında anında düzeltme yaptılar. Soruları net ve nokta atışıydı. Trump'a fazladan söz vermeleri dışında göze batan bir hataları olmadı. Peki Pensilvanya'nın Philadelphia kentindeki münazara iki ay sonraki seçim için nihayetinde ne dedi? Öncelikle Demokrat Parti tabanındaki acaba Harris iyi bir tercih miydi endişesi giderildi. Dünkü televizyon tartışmasındaki performansıyla başkanlık için yetkin olduğu yönünde bir izlenim bıraktı. Nitekim online anketlere göre destek yükselme trendinde.
Ancak Amerikan seçim sisteminin kendine özgü özellikleri nedeniyle kesin hüküm vermek mümkün değil. Çünkü anketlere göre yarış ortada. Mesela The New York Times ve Siena College tarafından yapılan ankete göre Harris yüzde kırk yedi, Trump ise yüzde kırk sekiz bandında. Biden'ın çekilmek zorunda kaldığı tartışma sonrası Trump'ın oyları yüzde yetmişleri bulmuştu ve Harris iyi bir rüzgar yakalayıp tabloyu lehine çevirmeyi başardı ama kilidi açacak yerlerde Trump hala önde. Malum olduğu üzere A B D'de en çok oyu almak sizi galip yapmıyor. Karmaşık ve dışarıdan pek anlaşılamayan seçim sisteminde sonucu salıncak eyaletler denilen kararsızların yoğun olduğu Pennsylvania, Michigan, Georgia ve Wisconsin gibi eyaletler belirleyecek. Buralarda da Trump kıl payı da olsa önde. Dolayısıyla Harris dün akşam galip geldi ama daha alacağı çok yol var. Sonuç olarak Kamala Harris beklentileri boşa çıkarmadı. Sağlam, ayakları yere basan ve koltuğu doldurabilecek bir aday imajı çizdi. Trump ise her zamanki gibi gelişigüzel konuşan, gergin, kızgın ve sıklıkla yalan söyleyen bir politikacıydı. Sandığa çok bir zaman kalmadı. Kalan sürede Harris vites yükseltip oylarını artırabilir mi? Kararsızların gönlünü, zihnini çelebilir mi? Dün akşam çizdiği performans bu beklentiyi büyütüyor. Ancak ölümüne Trump'ı destekleyen kitle fikrini değiştirmeyecektir. Onlar için Trump'ın söylediklerinin bir anlamı yok. Söylenenleri doğrulama ihtiyacı hissetmiyorlar. Bu noktada seçim sonucuna doğrudan etki edecek çok önemli başka bir gelişme oldu. A B D'li ünlü sanatçı Taylor Swift tartışma sonrası yaptığı açıklamada oyunun rengini belli etti. Harris'i destekleyeceğini açıklayan Swift bu tercihiyle özellikle genç seçmen üzerinde etkili olacaktır. Zira geçtiğimiz aylarda bu konu yine gündeme geldiğinde Trump ve ekibi Taylor Swift'i seçimlere müdahale etmemesi konusunda eleştirmişti. Gerçekten de ilginç bir seçim ve kampanya dönemi izliyoruz. Dünyanın en zengin iş insanlarından Elon Musk açıkça Trump için çalışırken özellikle gençleri peşinden sürükleyen Taylor Swift, Kamala Harris'e destek olacak. Bakalım Elon Musk mı yoksa Taylor Swift mi galip gelecek? Bütün bunların yanında bence seçimden sonra da oturup düşünülmesi gereken bir olgu var. Trump'ın söylediği ve yalan olduğu çok belli olan iddialara bile inanıp onu destekleyecek milyonlar olduğu gerçeği. Dahası bu kitle Trump'a adeta tapıyor ve gerçekleri tüm çıplaklığıyla önüne koysanız bile fikrini değiştirmiyor. Bence asıl buraya bakıp endişe etmeliyiz.